Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün güzel şöyle havuçlu, cevizli, tarçınlı bir kek yapacağım. Evvela 3 tane yumurtayı karıştırma kabıma aldım. Üzerine 1 su bardağı şeker alıyorum. Su bardağı ölçüm 200 milim. Şeker ve yumurtamı iyice çırptım. 1 su bardağı süt alıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ alıyorum. Sıvı malzemelerimi çırptım. Bu aşamada katı malzemelerimi alacağım. Şöyle 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 paket kabartma tozu, şöyle yarım çay kaşığı, çok az, fazla değil, karbonat ve unumu alıyorum. 2 su bardağı un aldım arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Çok fazla çırpmıyorum. Bu kadar yeterli. 2 su bardağı un aldım arkadaşlar. Unum da yeterli. Bu aşamada 1 su bardağı rendelemiş olduğum havucu alıyorum. 1 su bardağı şöyle elimle ufalamış olduğum cevizi alıyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Bu şekilde kekimin harcı hazır. Şöyle katı yağla yağlamış olduğum kek kalıbımı alıyorum. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tepside de yapabilirsiniz. Şöyle bir iki vuruyorum. 180 derecede ısınmış olan fırınımı alacağım. Kızarıncaya kadar pişireceğim. Benim 180 derecede 40 dakikada kekim pişti. Şöyle çöp şişle bir kontrol ettim. Temiz çıktı. O şekilde fırından aldım. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi kek kalıbım gayet güzel bir şekilde çıktı. Hemen şöyle bir dilim kesip size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten harika, mis gibi koktu. Gerçekten çok güzel, harika bir kek oldu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.